Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. İnşallah keyifler yerindedir. Ee, vallahi biz iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Öyle ya da böyle bir şekilde devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakalım bu akşamki kahve falınızda e, ayrıntılı, detaylı olarak benim sevgili takipçilerim için neler çıkacak? Hem fincanımıza hem tabağımıza bakacağız arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın falınız. E, kalbinizdeki pir inşallah telvelerinize dökülür ve güzel bir fal olur. Lütfen abone olmayı düşünen arkadaşlarım hiç düşünmeyin arkadaşlar. E, ben sizi kötü yönde etkilemem. İyi yönde hislerimle, gördüklerimle etkileyebilirim. E, ben amacım gelecekten haber vermek değil. Bunu sadece Allah bilir. E, sadece sizin günlük yaşadığınız ya da önünüzdeki günlerde sizleri neler bulacak. E, sadece yol göstermeye çalışma. Şimdiden beğenen, abone olan, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler diyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Hemen falımızı bakmaya başlayalım. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar e, telvelerinizde e, kendinizi şerit halindeki kumaşlarla sarıp sarmaladığınızı görüyorum. E, yani bu bir değişimi ya da bir yenilenmeyi, tam da yeni, yeni yıl üstü belki kılık kıyafetiniz saçınızla alakalı moral olsun diye. E, ben kısa bir süre içinde de yaşam tarzınızda köklü değişiklikler olacağını ve bunu ilk başta fiziksel görüntünüzle başlayacağınızı görüyorum arkadaşlar. E, yaşınız kaç olursa olsun değişimin yaşı yok arkadaşlar. Kendinizi her daim genç ve güzel hissediyorsanız bakımlı olmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ba- bu kararlarınız çevrenizdekiler için o kadar ani olacak ki e, onları e, evet onlara bunları açıklarken önceden aslında e, planlamış olduğunuzu anlatmakta güçlük çekeceksiniz. Yani böyle bir düşüncenizin olduğunu e, aslında şöyle diyecekler. Aklına birisi mi girdi? Ya da seni e, bir arkadaşın mı e, sana kafana girdi de bunu yaptın? Yani hep birisini suçlayacaklar. Yani sanki sizin kendi fikirleriniz yokmuş gibi, düşünceleriniz yokmuş gibi e, bu değişime başta e, yadırgayacaklar. Daha sonra alışacaklar ama e, sizden kaynaklı olduğunu değil de etrafınızda e, sizi değiştirmeye çalışan birisi olduğuna kanaat getirecekler. Ama böyle bir şey yok tabii ki arkadaşlar. E, yani sonuçta karşı fikirleri dinleseniz bile aklınızdan geçenleri yapacağınız e, çok net bir şekilde anlaşılıyor zaten. Şimdi fincanınızın her yerine dağılmış deve kuşu tüyleri görüyorum arkadaşlar. E, bu kararsızlığı ifade eder ama e, fikrinizin e, sürekli değiştiği bir dönemdesiniz. Yani acabalarınız var. Öyle ki e, sabah size doğru gelen bir karar akşama doğru yanlış gelebiliyor ya da saat başı değişebiliyor. E, yani bu geçici dönem sizi oldukça e, yormuşa da benziyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, birkaç gün içinde e, yeniden aynı dinginliğe, bir düzene kavuşacaksınız. Ee, ancak hemen ardından e, yoğun bir iş temposuna gireceksiniz. Bakın özellikle ocağın ilk haftasından itibaren E, çok yoğun bir iş temposuna hazırlanın. Bu bir. İkincisi, sorumluluklarınızda önemli artışlar olacak. Şimdi iki ise o zaman dört olacak arkadaşlar. O öyle düşünün. E, tabii ki üretkenliğinizi ortaya çıkarmanın o verdiği hazla karşılaşılan sorunlara net bir çözüm yaklaşmanız ya da dikkatleri birden üzerine, üzerinize çekmeniz çok mümkün sevgili arkadaşlarım. E, zaten bu da olması gereken bir süreç. Herkesin böyle işine dört elle sarılması e, gereken bir süreçteyiz arkadaşlar. Yaşayacağınız tüm bu değişimlerden olumsuz etkilenmemeniz için bir şekilde kendinize vakit ayırmalı e, ve gerçekten e, tam da bu hastalıkla alakalı e, her gün yeni bir şey çıkıyor. Dikkat etmeniz gereken çok ciddi süreçlerden bir tanesini yaşıyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle baktığımızda bakın e, ev düzeniniz ya da bahçe düzeninizle ilgili bir iş var burada. Acele etmeden e, güzel adımlarla ilerleyerek içinize sinen bir sonuç ortaya çıkaracaksınız. E, zaten o hanenin içinde, sizin yaşadığınız hanenin içinde herkes bağ bahçe işleriyle uğraşmayı seviyor. Gerçekten. E, çünkü yapacak başka bir şey yok. Ancak kendimizi bu şekilde e, dışarıya vererek motive etmeye çalışıyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Avucunuzda duran e, bir kristal küre gibi bir şey arkadaşlar. Elinize önemli bir miktarda para geçecek. Hem özel hayatınızda hem de çalışma hayatınızda maddi açıdan sorun e, şu an itibariyle yaşamayacağınızı gösteriyor. E, İnşallah ki e, bu parayla alakalı bir an önce e, net bir şeyler elinize ulaşır. Elinize ulaşırsa sizler için çok harika olacak arkadaşlar. Burada bir frekans, yani iki kişi arasında olabilir. E, tamamen böyle büyük bir gizem içinde. E, hayatıyla ilgili güzel değişiklikler. Bunu siz bekliyorsunuz arkadaşlar. Güzel şeyler olmasını bekliyorsunuz ve bu değişiklikleri, bu frekanslar e, yani birbirinizle tutuyor mu etrafınızdaki insanlarla, yoksa tam tersi zıtlaşıyor musunuz? E, bütün işlerinizin e, aksamadan gitmesini umuyorsunuz arkadaşlar. Evet, savurgan olduğunuzu bazen düşünüyorsunuz. E, artık hesaplı adımlar atmanız gerektiğini de biliyorsunuz. E, yalnız kazançlı ve sevinçli bir haftaya geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Şu ana dek arkadaş olarak kabul ettiğiniz birine aşık olabilir ya da arkadaş olarak kabul ettiğiniz birisi size aşık olabilir. Duygularını hissedebilirsiniz ya da o kişinin size açıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Ee, çok ilginçtir ki siz de ona karşılık vereceksiniz. Yani tek taraflı olmayacak. Hayatınızda da iki kişinin kimse yoksa neden olmasın yani? Değil mi yani? Neden olmasın ki arkadaşlar? Çok çabuk gelecek, böyle tavşan gibi zıplayan birisi var burada. Çok çabuk gelecek olan bir sevinç. Çok çabuk arkadaşlar. Yani bu sevinç çok yakın.
E, birisinden alınacak. Özellikle bakın okul ile ilgili işleriniz varsa, e, özellikle bir imtihana girdiyseniz ve bunun sonucunu bekliyorsanız e, kesinlikle bunlardan gelecek. Yani bu imtihan demek ki bu sınav kazanılacak demektir arkadaşlar. Şimdi e, şöyle söyleyeyim, etrafınızda olup biteni e, çok iyi çok iyi takip etmenize rağmen e, bazen kulaklarınızı çok iyi açmanız sizin için daha iyi olacak. Kulaklarınızı sevmediğiniz insanlara karşı kapatmayın. Aslında kulaklarınızı sevmediğiniz insanlara karşı açacaksınız. Açacaksınız ki onlar sizinle ilgili ne düşünüyor duymak için arkadaşlar. Eğer bu görmedim, duymadım, bilmiyorum olayını daha bir süre daha devam ettirirseniz etrafınızdaki olan hiçbir şeyden haberiniz olmayacak. Ve çok geç olacak. Allah Allah, burada yeni bir bacası tüten bir ev. Ev kuracak yana yeni bir yuva. Allah Allah. Ya bir nikahtan gideceksiniz ya da şu anda bir nikah kıyıldı. E, iki kişi de evlenen çiftler kendi ailelerinin yanında yaşıyor. Bir ev oluşumu var baştan. Yani başka bir hane, bir ev oluşumu var sevgili arkadaşlarım. Ee, bakın hmm. Ee, küçük böyle münakaşalara se- sebep olan e, burada bir silah çıkmış. Ee, yalnız ucundaki mermi e, küçük mermi değil, büyük top şeklinde olan bir silahın arkadaşlar mermisi olarak görünüyor. Başta bu tartışmayı çok ciddiye almasanız da e, bu tartışmanın boyutu birazcık ciddiye doğru taşınacak. E, hatta fiziki bir kavgaya bile dönüşebilir. E, ona da dikkat edin. Bu yeni yıl öncesi de kimseyle kavga etmeyin. Vallahi yeni yıla nasıl girersek öyle gidermiş ya. Sonra iki bin yirmi bir yılında sürekli kavga edeceksiniz arkadaşlar. Sürekli. Artık nasıl olmuş biliyor musun? Ya bak aynen şöyle. Hani şu kollar düşer böyle ya. Bıtkınlık, bezginlik, e, kolları yere düşmüş bir erkek, kolları yere düşmüş bir kadın. Bık, bıkmışlık, usanmışlık. Başka bir şey yok arkadaşlar. Sanki böyle ben şimdi ben seni sevmiyorum diyor ya, diyorum ya mesela o kişilere. Ha ha deyip yollarına devam ediyorlar. Yani artık o kadar bıkmışlar ki kimin kimi sevip sevmediği, kimin kime zarar vermediği ya da ne oldu hiç umurlarında değil. Ee, o da yorgunluktan ya. Vallahi çok iyi anlayabiliyorum bazen. Ee, biz şükürler olsun belki evimize bir dilim ekmek, bir tane ekmek giriyor ama bu girmeyenler de var arkadaşlar. Ee, dediğim o ki e, bu dönemde özellikle yardıma muhtaç etrafınızda kim varsa e, hepimiz paylaşmayı bilelim. Evet, bin lira kazanıyorsak iki bin lira biz bunun sadakasını verelim. Bakın dönüp dolaşıp yarın öbür gün kazalardan, belalardan bizi koruyacaktır sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda elinizde bir insanın kafasını almışsınız ama top gibi fırlatmak istiyorsunuz. Yani o kişinin kafasını dağıtmak istiyorsunuz arkadaşlar. Elinize almışsınız, bu bir erkek kafası.
Yani avucunuzda duruyor, sanki diyorsunuz ki sen benim avucumun içindesin. Ne yaparsan yap yine bana geleceksin. Siz kendinizden eminsiniz. Ama bu kafayı siz böyle vurup duvara parçalamak istiyorsunuz. Çünkü öfkelisiniz, sinirlisiniz ve öfkeniz ancak zarar verdiğiniz zaman geçer. Birazcık içiniz soğur, değil mi? Siz bu kişiyle karşı karşıya geliyorsunuz. Hem de e, çok yakın. Hiç de öyle iki üç haftası yok arkadaşlar. Zannettiğinizden de yakın. Bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Sıkıntıların hepsini atmak istiyorum. Şu da tabağımız. Yani yüreğiniz, ay, yüreğinizin bir karmaşası var. Ee, ama geçecek diyorsunuz. Ben bunlara alışkınım diyorsunuz ve güçlü duruyorsunuz. Ee, en güzel duygu. Güçlü durmak arkadaşlar. Ee, yalnız böyle birbirine kenetlenmiş bir insan grubu. Yani aslında bu insan grubunun içinde kimse birbirini sevmiyor. Yani kimse birbirine böyle ölüp bayılmıyor. Onu söyleyeyim. Bir grup ama en ufacık kötü bir şeyde bu aile o kadar güzel ketleniyor ki birbirine. Kilit vuruluyor sanki. Yani e, evet, insanlar birbirini sevmek zorunda değil ama kötü olan bir şey olduğu zaman kenetlenmek zorunda. Ve bu insanlar da birbirlerine kenetlenmişler arkadaşlar. Gerçekten kenetlenmişler. E, ve dilerim ki bir daha kötü olaylar hiçbir zaman hiç kimse yaşamaz sevgili arkadaşlarım. İnsanlar birbirini sevmek zorunda değil ama saygı göstermek zorunda. E, demek ki bu aile, akrabalar mıdır artık etrafınızdaki insanlar? E, dediğim gibi birbirinizle iyi anlaşamasanız bile en ufacık kötü bir olayda birbirinize kenetlenmeyi çok iyi biliyorsunuz. E, bu da sizler için çok güzel bir şey sevgili arkadaşlarım. Sanki e, böyle pranga vurulmuş, zincir vurulmuş gibi sevgili arkadaşlarım. E, olsun, e, bu da güzel. Yani e, akrabaların en azından kötü günde yanımızda olmaları güzel bir şey. E, herkes böyle boğaz tokluğuna demek ki gelmiyor birbirinin yanına, değil mi arkadaşlar? Geceden bir haber alacaksınız ama yani gece dediğim saat dokuz buçuk on gibi bir haber alacaksınız ama tabii ki sokağa çıkma yasağı var. Bu sizin yakın bir yerde oturan arkadaşınız. Ee, vallahi dayanamayacaksınız bu haber üzerine. Hem de bunu birkaç gün içinde yaşayacaksınız. Koştur koştur oraya gideceksiniz. Yani böyle kaçarak göçerek oraya gideceksiniz. E, sabaha bekleyemeyeceksiniz arkadaşlar. E, demek ki sizler için heyecanlandırıcı bir haber geliyor sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hadi bakalım beğenileri, yorumları göreyim. Abone olmayanlar. Arkadaşlar abone olursanız kanalıma destek olmuş olacaksınız ve videoların devamı gelecek. Gerçekten çok emek veriyoruz. Ee, ve emeklerimin karşılığını da sizlerden gördükçe ben çok mutlu oluyorum, seviniyorum sevgili arkadaşlarım. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.